Nevzat Çelik'in annesinin hapisteki Nevzat Çelik'e yazdığı mektuplar arasında çıkan bir şiir. Oğula Hasret Türküsü. Genceciktin, incesiydin insanın. Seni mahpus damına attılar oğul. Aç bırakıldın, üşüdün, kırıldın. Karnımın içinde yataydın oğul. Hasretin kalbime mesken kurdu. Sakın bir kenarını yıpratma oğul. Işık gelip senden bana vurdu. Sakın onu karartma oğul. Bilmem bu beni ürküten neyin korkusu? Bu ayrılık bir gün biter mi oğul? Karanlıktır gözlerim, yoktur uykusu. Ellerim gözlerimde beklerim oğul. Yüreğimdeki gücü senden aldım. Ördüğüm kazakta resmin oğul. Beklerim yolunu, ağardı saçım. Bütün tellerim hasrettir oğul. Yaşama direncini senden aldım. Çiçek koklamadım senin tadında. Zalime, zorbaya fena bilendim. Hiç utanç duymadım senin adında. 5 yıldır sabahım oğulsuz doğuyor. Her gün bir komşunun çiçeği kuruyor. Dünyam bazen boşluk sarıyor. Beni ümitsiz bırakma oğul. Fahriye Çelik. Ses Mehmet Ali Temel.